Artık devlet okulları da özel okul olmaya başladı. Velilerden bağış adı altında istenen ücretler özel okulları aratmıyor. En son Başakşehir'de bulunan İsmail Kemal Demiröz Ortaokulu'nda bir veliden kayıt ücreti olarak otuz bin lira istendiği öne sürüldü. Devlet okullarında bile eğitimin maliyeti zaten vergisi ödenmiş olan halka yükleniyor.
İstiyorsa birisi bağış yapabilir. Ama kayıtla bağış arasında hiçbir ilişki yoktur. Hiç kimse kayıt bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu coğrafyasında, bu ülkenin içerisinde hiç kimseden kayıt için devlet okullarında bağış alınamaz.
Eski Milli Eğitim Bakanı Özer böyle demişti. Ancak bakanın sözleri unutuldu. Başakşehir'de bulunan İsmail Kemal Demiröz Ortaokulu bir veliden kayıt ücreti olarak otuz bin T L istedi.
Eğitim ülkemizde bir ayrıcalık haline gelmiş, satın alınabilir bir hizmet haline dönüşmüş durumda.
Döviz kuru artışı, artan enflasyon, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durumun etkileri sadece barınma, gıda ve akaryakıta değil, temel bir hak olan eğitime de yansıyor.
Ekonomideki tepetaklak durumdan en çok etkilenen alanların başında da temel bir hak olan eğitim alanı olduğunu görmekteyiz.
Devlet okulları öğrenci kayıt işlemleri sırasında okul aile birliğine bağış adı altında ücret istiyor.
Adeta devlet okullarının donanım ve ihtiyaçları açısından kendi kaderine terk edildiğini görmekteyiz.
Üstelik bu ücreti karşılayamayan aileler çocuklarını okula kaydettiremiyor.
Eğitim yükü neredeyse tamamen velilerin sırtına yüklenmiş durumda.
Bu durumun bir örneği de Başakşehir'de bulunan İsmail Kemal Demiröz Ortaokulu'nda yaşandı. Halk T V'nin haberine göre okul bir öğrencinin kaydını yapmak için otuz bin T L ücret istedi. Aslında bu tek örnek değil. Herkesin iyi bildiği bir sır. Hatta meblağ ortalamanın altında bile. Çünkü daha önce Bostancı'da bir okulun velilerden altmış bin T L kayıt parası istediği ortaya çıkmıştı.
Kayıt paraları genelde bağış adı altında okul aile birliği hesaplarına yatırılıyor. Okul aile birliği hesabı dışında ise servis, market, temizlik ürünleri mağazası gibi yerlerin hesaplarına yatırılması istenebiliyor.
Sadece kayıt anında değil, okullar daha sonra da para isteyebiliyor. Adına da aidat deniyor.
Birçok okulda eğitim dönemi başlarken alınmayan kayıt parası dönem başladıktan sonra aidat adı altında toplanabiliyor. Böylece sadece dönem başlangıcını inceleyen müfettişler de atlatılmış oluyor.